Şimdi Ali Rıza amca, sahte para basmak için iki telli de devasa bir matbaa kurduk. İyi de oldu. Bu sahte para basımı işinden kısa sürede kamyon dolusu para yaptık abi.
Maşallah.
Maşallah tabi. Paraları koymak için Hadımköy'de de bir depoyu gasp ettik. Tehditle, şantajla falan hallettik yani.
Çok güzel.
Şimdi de kaçak lüks araba ve jip işine gireceğiz abi.
Bravo.
Bu yüzden elemana ihtiyacımız var. Tabii biraz araştırdık. Konusunda deneyimli, presentable biriyle çalışalım dedik. Onun için sizi aradık.
Estağfurullah. Gurur duydum.
Şimdi abi biz yurt dışından arabaları türlü türlü dümenle getiriyoruz. Siz abi orada trafiği kontrol edersiniz. Hem oradaki genç arkadaşlara da bu işi öğretirsiniz.
E haliyle.
Bu işten yıl sonuna kadar net 5 trilyon kar bekliyoruz abi. E tabi sayenizde.
Tabii tabii.
Bu yoğunluktan zaman kalırsa Ali Rıza abi sizi yurt dışına mülteci kaçırma işine de sokabiliriz. Bu çok yeni bir sektör.
Ne diyorsunuz? Teşekkür ederim.
Bizde iş çok abi. Bu kah araba kaçakçılığı olur, kah sahte para basımı olur, kah her renk kadın ticareti olur. Değil mi? Yani sizinle her konuda çalışmak isteriz. E tabi engin tecrübelerinizden de yararlanmak isteriz.
Ben de çok memnun olurum oğlum.
Biz size bütün bu işler için Ali Rıza Beyciğim ayda 200 YTL, öğle yemeği ve mavi kart vermeyi uygun düşündük. Eğer isterseniz SSK priminizi de ikinci aydan itibaren ödemeye başlarız.
Lütfen. Lütfen. O kısım hiç mühim değil.
O zaman hayırlı olsun Ali Rıza Beyciğim ya. Bunu birer bardak çay içip kutlayalım. Ama kaçak çaydan ha. <laughs>
Tabii tabii.